Evet. Ben de. Ama düşünüyorum ki abone gelmiyor. Ben de dedim ben Minecraft videosunu arada bir çekeyim. Bugün çekeceğim. Ama ee, bilgisayardan değil. Uygulama yok. Halledemedik. Telefonum var ama yapamayacağım. Yapamayacağım. Çok küçük. Tabletim var ama Facecam'i yok. Facecam size istiyorsanız yaparım. Çekeceğim. Bye bye. Bye bye. Ben telefon şöyle boylarda nasıl ben çekeyim? Ya da bir saniye. Şöyle bir boy. Bakın şöyle bir boy. Şunu saymayın. Şöyle bir boyda telefonla ben alışkın değilim. Zaten hesabım da değil. Yani o dünyaya seri olarak yapamam. Yani ondan dolayı facecam siz izlemeyeceksiniz. Ben ileride ama bir şekilde facecam yapacağım. Ya da o videomda da facecam yapabilirim. Haberiniz olsun.